Işıl ışıl parlayan o güzel gözleriyle. Çocuklar bizi bekler. Görevimiz var. Güneşin doğmasına az kaldı. Hava aydınlanacak ve onlar yepyeni bir şey daha öğrenecekler. Nasıl da güzeller. Okul biraz uzak. Varsın uzak olsun. Yolun sonunda aydınlık var.
Hadi bakalım. Şimdi şu sarı tuşa bas bakalım. 1, 2, 3. Aferin sana ya. Aferin sana. Çak. Geç bakalım yerine.
Hani fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür çocuklar demiştin ya. Bütün çabamız karanlıkları yırtıp atacak o çocuklar için. Bizim Cumhuriyete çok borcumuz var.